Şimdi bak, bir anlaşma yapacağız seninle, tamam mı? Bak, çok fazla taşkınlık yapmak yok. Bir oturur musun? Bir şey anlatıyorum. <laughs> Bir otur, bir şey anlatacağım. Beni bir dinle ya. Allah Allah. Bak şimdi. Kamp yapıyoruz beraber. Hamak kampı yapıyoruz, tamam mı? Taşkınlık çıkarmak yok. Öyle beni bırakıp sağa sola koşturmak yok. Tamam mı? Vallahi mantar mevsimi, köylülerle şey yapmayalım. Hadi çok güzel bir yer biliyorum, gel. Hadi yürü hadi. Aferin sana. Evet, selamlar. Ben Yağız. Bugün birlikte bir hamak kampı yapacağız. Hamak kampı yaparken de hamak neden önemli? Hamakta kalmak insanı nasıl bir şey katar, deneyim katar? Bunlardan birazcık bahsedeceğiz. Şimdi Göknar'ı niye bağlıyorum? Göknar iri kıyım bir akbaş, biliyorsunuz. <laughs> Ve şu anda mevsim itibariyle etrafta çok fazla mantar var. Ve burada çevredeki köylüler mantar topluyor olabilir ya da işte tarlasını sürüyor olabilir. Çünkü yakınlarda tarlalar var. O yüzden hani ani bir karşılaşmayla hem köylüleri korkutmamak için hem de bu ufaklığı mı diyeyim, ufaklığı <laughs> diyelim. Hem de bu ufaklığı korumak için ne yapıyorum? Bağlıyorum ve yanımda tutuyorum. Ha, bıraksam salsam yine benim yanımda kalacaktır. Ama bazen benden bağımsız, işte ben hamak kurarken ya da ben işte kampla alakalı bir şey yaparken ne yapacaktır? Basıp gidecektir doğası gereği. Bunun önüne geçmek için bağlamak durumundayım. Ve siz de yanınızda evcil hayvanınızla geldiğinizde, bir patili dostunuzla geldiğinizde yapacağınız şey aslında bu. Ha, ben geldim ormana, hayvanı salayım, hayvan ne yaparsa yapsın dersek burada yabani hayvanlarla karşılaşmalar olabilir. Bir tane işte kendini bilmez doğaya, ormana zehir atmıştır. Herhangi bir şey için, ne için olduğu belli olmaz. Köpeğiniz ya da işte evcil hayvanınız bundan beslenmeye, yemeye çalışabilir ve zehirlenebilir. Ben Ladin'i öyle kaybettim biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Bu yüzden dostlarımı ormana geldiğinde artık bağlamayı tercih ediyorum. Evet, onun özgürlüğünü engelliyorum. Evet, onu özgür olarak doğada bırakmıyorum ama ona aslında iyilik yapıyorum. Çünkü çevresi daha kötü. Otur bakalım, oturabiliyor musun? Oturamıyorsun. Tamam. Oturma o zaman. Böyle de söz dinliyor işte. Yağış ihtimali var. Zaten dün de yağmış ki şu anda toprak iyicene yaş. Hala koku peşinde. Koku bırakayım bir yerlere. Çünkü bu akşam beni koruyacak. Onlarda da sistem böyle çalışıyor. Evet. Bir taraf tamam. Tamam oğlum, tamam. Bir sonraki videoda tüm düğümleri anlatacağım. O yüzden şu anda çok değinmiyorum ama çok güzel düğümler göstereceğim.
Artık şekil vermeye başlayalım şuraya, tarpa. Yardım mı edeceğim bana? Yardım mı edeceğim bana? He? Aferin sana. Aferin sana akıllı çocuk. Aferin sana. Aferin sana. Tamam, sakin bak. Hiç hareket edecek bir şey yok o kadar. Değil mi? Hiç gerek var mı? Hiç gerek var mı? Ne yapacaksın acaba? Hadi bakalım. Hiç gerek var mı o kadar? Ben o yürüyüşü biliyorum. Ben o yürüyüşü biliyorum. Yok öyle. Yok öyle yok. Yok öyle yok. Tamam, sana bir reflex ödül maması. Bak. Otur bakayım. Aferin, nasıl güzel oturuyorsun ya. Şu ya sen var ya sen üç kağıtçısın. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen üç kağıtçısın. Şunun yüzünden her dediğimi yapıyorsun. Aslında <laughs> biliyorsun ne dediğimi. Ama ben söyleyince normalde hiç yapmıyorsun. Üç kağıtçı. Üç kağıtçı. Bak. <laughs> Oğlum küçük bir şey değilsin ki. Küçük bir şey değilsin ki. Şık sıpası. Küçük bir şey de değilsin. Tamam yeter. Tamam. Al rahat rahat zıpla şimdi. Al rahat rahat. Hamamı da bırak. <laughs> Onu da bırak. Bunları da bırak. Yok sana bir şey şu an. Üç kağıtçı ya. Tam dümenci bak. Şunun yüzünden. Tamam mı? Çok seviyor bunu. Bunun yüzünden yapmadığı şey kalmıyor bak. Otur bakayım, oturacağım mı? Aferin. Yat bir de. <laughs> Bu arada biz de oturalım. Hem sıcak bir şeyler içelim hem de biraz sohbet edelim. Susadın mı sen? Şimdi sana da bir su veririz. Aferin benim yakışıklı oğluma ya. Normalde kuru havalarda ilk başta hamağı kurarsanız, üstüne tarp gererseniz biraz daha kolay olur işiniz. Ama ben bunu neden yapıyorum? Şimdi yağış olma ihtimali var. Yağış olma ihtimalinde benim yatacağım yerin kuru kalması lazım. Eğer yağmurlu bir havada olduğumuzda düşünün ki hamağı kurduk direkt. Yağmur yağdı ve hamak ıslandı. Akşam konforsuz bir uyuma şekli olacak. Çok fazla düğümlere girmedim çünkü düğüm videosu ayrıyetten gelecek. O video içerisinde göstereceğim. Hatta bu videoda biraz daha farklı ürünler kullandım. Yani ağaca düğüm değil de şöyle perlon attım. Bir tane karabinle de ne yaptım? Hamağın kurulumunu gerçekleştirdim. Tamam oğlum. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Bir yerden sonra kamp malzemelerini de ortak kullanıyoruz.
Bekle. Al bakalım bunu iç. Aferin sana. Otur şimdi. Bak ne yapacağız şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Su kaynatacağız. Otur bakalım bir. Kokla bunu da kokla. Bir su kaynatalım. Çay içeyim ben de. Sen suyunu içtin. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Bekle. Bekle. Bak ya. <laughs> Ben genelde tüple geliyorum kampa. Yani çok fazla ateş yakmıyorum. Çok soğuk koşullarda değilsem eğer. Şu anda da işte dediğim gibi hava 5 derece civarında. Hani soğuk ama yine bir ateşe ihtiyaç duymuyorum. Zaten hareket ettiğim için sürekli bu ısı içeriden zaten oluşuyor bir yandan. Ama böyle oturduğum noktalarda da yine içimi direkt içeriden ısıtacak, yani ılık içeceklerle, sıcak içeceklerle o vücudun ısı kaybını birazcık sağlıyorum, dengeliyorum gibi düşünebilirsiniz. Niye tüp kullanıyorum? Bir, mesela şu anda ateş yakmak istesem yerdeki bütün dallar kuru değil, ıslak hepsi. Ve nemli bir ortamda ateş yakmak biraz daha fazla enerji kaybına yol açıyor. Her zaman yakamayabiliyorsun ya da daha fazla ekipman getirmen gerekebiliyor. Tüpte de sadece bir tane tüp, bir tane de ocak başına getirdiğinde zaten iş çözülmüş oluyor. Bazen yeri geliyor bir ay aynı noktada kalıyorum. Orada işte iş biraz değişebiliyor. Yani tüptense ateşe geçiş yapabiliyorum. Ama dediğim gibi 2-3 günlük kamptaysam eğer, 2-3 günlük bir alana geldiysem en azından daha rahat edebiliyorum tüple. Size biraz malzemelerimden bahsedeyim. Yanımda genellikle su için bir 2 litrelik termos taşıyorum. Bu ne için önemli? İşte kışın tek seferde ateşi yakıp ya da işte tek seferde tüpte suyu kaynatıp 2 litrelik hazır suyum olmuş oluyor. Diğer taraftan bir tane normal termosum var. Bu termosu da yine aynı şekilde kahve demlemek için ya da işte çay demlemek için kullanıyorum. Bir tane şöyle paketim var. Gördüğünüz gibi bir işte göknar geldiyse yanımda onun suluğu ya da yemek yemesi için bir kap. Benim keza yine yemek yemem için bir kap. Şöyle bir şeyin içinde çıkıyor zaten o. Hem suyu kaynatabiliyorum, çorba yapabiliyorum, yemeğimi bunda yapabiliyorum. İşte bunun içerisinde ayrıyetten çatal bıçak takımım var. O çatal bıçağı kullanıyorum. Şöyle bir baharatlık setim var. Burada da işte bunlar yağlar. İşte zeytinyağı, ayçiçek yağı olarak gidiyor. Burada tuz, işte karabiber, pul biber, aklınıza gelebilecek diğer işte kekik, nane, işte zencefil. Bunların hepsini yanımda taşımam kolaylaşıyor açıkçası. Hadi gezelim biz de.
Yangın bölümünde anlatmıştım burayı, hatırlıyor musunuz? Orman yangınları neden çıkıyor? Neden daha hızlı ve büyük şekilde ilerliyor? İşte nedenlerden biri buydu. O videoya da gidebilirsiniz bu arada. Göknar. Hadi beraber yürüyelim biraz. <laughs> Normalde onları ben de bağlı tutmak istemiyorum. Ama bazen mecbur kalabiliyorsun. Yani dediğim gibi bu mevsim önemli, bulunduğunuz konum önemli. Yani herhangi bir insanla burada temas halinde olursa bu büyük köpekler özellikle korkutabilirler. İşte korkuttukları için herhangi bir silahlı müdahalede bulunabilirler. Ya da işte farklı bir müdahalede bulunabilirler. Bunu da niye yaşasın bizim can dostumuz? Biz de yapabileceğimiz tek bir şey var. O da bağlamak. Ama işte gel gör ki yine bir yerden sonra bırakıyorsun. Kötü bir deneyimim olmasına rağmen bu olayla alakalı yine bırakıyorsun, kıyamıyorsun. Haksız buluyorsun kendini onu bağladığın için. Ama dediğim gibi yani hani kontrollü bırakmak, kontrollü yani sürekli onunla temas halinde olabilmeye çalışmak bence önemli. Ve o da zaten algılıyor belli bir yerden sonra hani gitmemesi gerektiğini ya da yanımda durması gerektiğini. Danacık, danacık, ne yapıyorsun danacık? Değil mi çocuk? Aferin. Heh, yat birazcık şöyle. Oh be, dinlenelim. Rahat rahat dinlenelim şöyle. Ne koşturdum be. Şimdi hamakta niye yatıyorum? Bir kere onu size söyleyeyim. Niye çadır değil de bir hamak tercih ediyorum yatarken? Şimdi hamakta yatmak dediğimiz şey şöyle bir avantaj sağlıyor. Direkt olarak dışarıda uyuyorsunuz. Yani havayla aranıza bir plastik malzeme, bir işte çadırın malzemesi diyelim gelmiyor. Bir kumaş malzeme gelmiyor. Her ne kadar biz tarp kullanıyor olsak da üstümüzde bir temiz hava geçişi var. Yani dışarıyla direkt olarak bir temas halindesin. Direkt olarak soluduğun hava temiz hava oluyor. Hiç başka bir malzemeye değmeden, onun altında geçmeden oluyor. Bu yüzden daha rahat uyuyorsun, daha güzel uyuyorsun. Bir kere bunu zaten yaşadıktan sonra diyorsun ki tamam, ben daha başka bir şeyde kalmama gerek yok diyorsun. Bir diğer konu çok keyifli. Yani şey olarak keyifli. Bir kere his olarak çok keyifli. Çünkü uyuduğun yerden düşünsenize, yani dışarıyı izleyebiliyorsunuz. Bir çadırda kaldığında dışarıyı her zaman izleyemeyebilirsin. Sana her zaman bir manzara vermez ama bir hamakta kalıyorsan sana manzarayı her zaman sunuyor.
Bu güzel bir artı. Ya inanın öyle bir üşüme durumu olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü zaten kendiliğinden gidiyor yani. Hani sen çadırda yatsan da evde yatsan da bir vücudun alışıyor o sıcaklığa. Hani şöyle düşünün, vücudunuz zaten dışarıda bütün gün boyunca. Zaten soğukla mücadele ediyor. Yani vücudun ısıyı arttırmaya çalışıyor sürekli. Sen yatarken de bir uyku tulumu kullanırsan, düzgün bir mat kullanırsan, doğru şekilde uyku pozisyonuna geçersen iş zaten çözülüyor. Yani malzeme seni koruyor. Zaten vücudun seni koruyor, en büyük etken. Burada tek önemli şey, eğer bir hamakta kalıyorsan üstüne bir tarp germek. Bunu da neden yapıyoruz? Olası bir yağış durumu ve olası bir, hani şu anda mesela düzgün konumlandım. Buna da geleceğim ama düzgün konumlandım. Üzerime düşebilecek çürük bir dal yok. Çürük bir dal olduğunda en azından tak diye ne yapabiliyor? Bir etki uygulayıp düşen malzemeyi de bana direkt olarak temas ettirmiyor. Dışarıya doğru atmayı sağlayabiliyor. Bu küçük dallardan bahsediyorum tabii ki. Ne konuşuyor bu diyorsun değil mi? Ne konuşuyor bu bu kadar diyorsun? Ne konuşuyor bu burada bu kadar diyorsun? Azıcık sus mu diyorsun yoksa? Evet, yağmur atmaya başladı bile. Hamak kampı yaparken iki önemli konu var. Birincisi, yatmaya gitmeden bir 2-3 saat önce uyku tulumunu açmak. Uyku tulumunun o elyaf dokusu var içeride. O elyaf dokuyu kendisine artık şişme zamanı ve içerideki o ısıyı tutma formuna geçmesini sağlamak. Yani ona bir izin vermek. İkinci şey de ayakkabılar. Ayakkabıları mümkün olduğunca yukarıda tutman gerekiyor. Çünkü herhangi bir tilki olabilir. Şimdi Göknar var yanımda. Tilki gelmez buraya kadar ama tilki olabilir, başka bir hayvan olabilir, yılan olabilir, böcekler olabilir. Bunun için yapmamız gereken çok basit şeyler var aslında. Birincisi, ikinci bir ip gerip ayakkabıları yukarıya asabilirsiniz. Şu şekilde durabilir, yukarıda durabilir. Bu sağlıklı yöntemlerden biridir. Ya da eğer hamağınızda yer varsa hamağınızın ucuna yine ayakkabınızı koyarsanız olay çözülür. Ben genellikle asmayı tercih ediyorum. Yanımda hemen bulunacak şekilde ve hemen uykuya doğru geçiyorum. Burada da yapacağım şey uyku tulumuna girip yavaş yavaş vücuduma ısınmayı sağlatmak. Şöyle ayakkabıları dışarı atalım. Evet.
Yavaş yavaş kademeli olarak da montumuzu ve diğer şeyleri çıkarmak şart şu anda. Evet, ben yağmuru dinleyerek uyku moduna geçiyorum artık. Bu videoda yine en büyük destekçim olan Lider Pet Food'a teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda hamağı değil, hamağı nasıl kuracağımıza, bir çadırı nasıl bağlayacağımıza ve günlük hayatta kullanabileceğimiz düğümlere değineceğiz. Hadi o zaman o videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın.